Hacılar giderken bindirin beni, oraya oraya dosta götürün. Kapı kapısında indirin beni, yürüye yürüye dosta götürün. Kapı kapısında indirin beni, yürüye yürüye dosta götürün. Gönlümün arısı hasret balına, tatlı canım kurban edin yoluna. Sarın cesedimi hurma dalına, kuruya kuruya dosta götürün. Sarın cesedimi hurma dalına, kuruya kuruya dosta götürün.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatül mevt sümme ileyna turcaun buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala. Biliyorsunuz her nefis, her canlı ölümü tadacaktır. Zaten annemizden doğduğumuz gün ölüme adayız. Henüz daha bizler bu dünyaya gelmeden ne kadar yaşayacağımızı, nerede öleceğimiz her şey takdiri ilahide yazılmıştır zaten. Günü geldiğinde bundan zaten bir kurtuluş yok biliyorsunuz. Önemli olan ahirete hazırlanmak. Ee, bu dünyada hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışacağız. Yarın ölecekmiş gibi de ahiretimiz için çalışacağız.
Celal amca da bu dünyada yaşadı. Onun günü de bugünmüş. Bugün onun cenaze merasimindeyiz. Burada bulunan Celal amcamızı hali hayatında nasıl bilirsiniz? Hali hayatında nasıl bilirsiniz? Hali hayatında nasıl bilirsiniz? Bağ, bahçe, komşuluk hakları olabilir. Hakkınızı helal ettiniz mi? Tüm hakkınızı helal ettiniz mi? Hakkınızı helal ettiniz mi? Hakkım varsa ben de hakkımı helal ettim. Celal amcanın ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhu için Lillahil Fatiha.
Ansızın Azrail gelir, hazır mısın söyle dostum. Götürecek neyin var ki amelinden başka senin? Götürecek neyin var ki amelinden başka senin?